App Store veya Google Play'den A bir Capital Pass uygulamasını indirin. Uygulama kurulduktan sonra Giriş Yap butonuna basın. Uygulamaya giriş yapabilmek için Face I D veya Touch I D'nin aktif olması gerekmektedir. Telefonunuz desteklemiyorsa A bir Capital uygulamasına S M S ile giriş yapabilirsiniz. Kayıtlı hesaplar alanında Yeni Hesap Ekle butonuna basın. Yeni hesap ekle alanına A bir Capital müşteri numaranızı ve internet şifrenizi girip Devam Et butonuna basın. T C kimlik numaranızı ve cep telefonunuzu gelen ekranda ilgili yerlere girip Devam Et butonuna basın. Sonraki adımda cep telefonunuza gelen S M S doğrulama kodunu girip Devam Et butonuna basın. Hesabınız oluşturulduysa ana sayfaya dön butonuyla oluşturulan koda erişim sağlayabilirsiniz. A bir Capital mobil uygulaması veya diğer uygulamalardan internet şifrenizle giriş yaptıktan sonra gelen doğrulama ekranına A bir Capital Pass uygulamasındaki kodu kopyalayarak giriş yapabilirsiniz.